Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu videomuzda s7netplus kütüphanesini kullanarak bir PLC ile C#'da yazmış olduğumuz bir uygulama arasında nasıl haberleşme sağlanır onu göreceğiz. Şimdi bu gördüğünüz ekran Visual Studio'da C# program ekranı. Burada bir form kısmımız var. Aynı bilgisayarlarda nasıl bir program açtığınızda size bir pencere geliyorsa bu pencereleri C#'da Form Application uygulaması yapılarak bize görsel bir arayüz sağlayan program aslında. Şimdi kısaca aslında hemen dersimize başlayıp hızlıca anlatmak istiyorum. Şimdi ilk öncelikle biz C# tarafını halledeceğiz. Sonrasında tia Portal V14 tarafında küçük bir program yazıp aslında bu videomuzda sadece PLC ile C# arasında nasıl bir bağlantı kuracağımızı öğreneceğiz. Bir sonraki videomuzda ise bağlantı kurduktan sonra bir veri nasıl okunur onu görmüş olacağız. Şimdi ilk öncelikle PLC ile bağlantı kurabilmemiz için S7 Net kütüphanesini bizim indirmemiz lazım C#'ın içerisine. Bunun için şurada gördüğünüz Windows Form App 3 kısmında sağa tıklıyoruz. Burada Manage NuGet Packages yazısına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi yüklü, güncellenmesi gereken veya yüklenmesi gereken kütüphaneleri buradan indirebiliyoruz. Biz Browse kısmına geldik ve s7netplus dedik ve OK'ledik. Gördüğünüz gibi hemen s7netplus kütüphanesi en ilk başta geldi. Burada install diyorum, yüklüyorum. Şu an yüklendi. Gördüğünüz gibi yeşil bir de tik işareti geldi. Artık bunu kapatıyorum. Bununla şu an için bizim bir işimiz yok. Şimdi ilk öncelikle basit, çok görselliğe önem vermeden basit bir şekilde bir küçük uygulama yapalım. Amaç burada hani PLC ile bir C#'da yazdığınız programın nasıl haberleşeceğini öğrenmek. Burada hemen ben bir tane label alacağım. Şuradan hemen label'ımı şuraya getireceğim. Ve bir tane de buton alacağım.
Arkadaşlar, bu butonda tekrardan şöyle kopyalayıp iki tane buton haline getirelim. Tabii ilk öncelikle biz şu butonlarımızı şöyle bir büyütmek istiyorum ben. <clears throat> Şimdi ben buradaki buton 1'e tıkladığımda burada tabii butonun özelliklerini değiştirmek için rengi olur, yazı tipi olur, büyüklüğü olur vesaire değiştirmek için şurada bir pencere var. Bizim burada penceremizde bir text tarafında buton 1 yazıyor. Bir de name kısmında yazıyor. Bu name kısmı program yazdığımızda çağıracağımız isim. Yani bu butonu buton 1 olarak çağıracağız. Buradaki isimse sadece görsellikte göreceğimiz isim olan buton 1. Ben buraya bağlan diye yazmak istiyorum basit bir şekilde. Şurada da bağlantıyı kes diye yazayım. Bağlantıyı kes. Tabi bizim bu videodaki amacımız aslında hep PLC üzerinden gittiğimiz için size detaylı bir C# anlatmayacağım. Ama tabi C#'ı daha detaylı öğrenmek isteyen arkadaşlar C# ile alakalı videoları izlerlerse daha iyi bilgi edinirler. Şimdi label'ımız birazcık küçük. Aslında label'ımızı font kısmında gelip hem kalın yapayım hem de birazcık yazı fontunu büyütmek istiyorum. Şöyle label 1 diye. Şimdi label 1'in de ismini ben durum olarak değiştirmek istiyorum. Şöyle. Şimdi yapacağımız programda kısaca amacımız şu. Biz bağlan butonuna bastığımızda PLC'ye bağlandı. Gerçekten PLC'ye bağlandığında burada PLC'ye bağlandı yeşil bir şekilde yazsın. Bağlantıyı kes dediğimizde ise bağlantı kesildi diye kırmızı şekilde bir yazı yazsın istiyoruz. Şu anki bu videomuzdaki amaç sadece PLC ile yazdığımız C# programı arasındaki haberleşmeyi sağlamak. Bir sonraki videolarımızda ise haberleşme sağladıktan sonra artık veri okuyabilmek olacak. Şimdi ilk öncelikle ben bu Form Application kısmında boş bir yere tıkladığımda arka planda aslında kodlarımızın işleyeceği kısım geliyor. Şimdi biz ilk başta s7netplus kütüphanesini yüklemiştik. Burada ben hemen s7netplus kütüphanesini tanıtmam gerek. S7 yani Siemens S7 1200, 1500, 300'lerle haberleşebilmemiz için. İlk öncelikle using dedim. S7net dedim. S7.net diyorum ve Noktalı virgülle kütüphanemi tanıtmış oluyorum. Şimdi global bir değişken aslında tanımlamak istiyorum. O yüzden hemen şu sınıfın içerisinde ilk kısma yazacağım bunu. Buna da şöyle diyorum. PLC PLSim diye bir değişken. Yani biz PLC'mizle haberleşeceğimiz için PLSim adında bir değişken, global bir değişken oluşturuyorum. PLC kütüphanesini kullanarak. Şimdi <clears throat> amacımız ilk başta biz bu butona bastığımızda bir şeylerin gerçekleşmesini istediğimizden dolayı burada bağlan butonuna gelip iki kere tıkladığımda burada hemen bağlan butonu click olayı var. Yani bu butona tıkladığında buranın içerisine yazdığım kodları çalıştır aslında demek. Şimdi ilk öncelikle ben hangi PLC ile haberleşeceksem o PLC'yi benim burada belirtmem lazım. O yüzden diyorum ki PLC'm, hani yukarıda bir değişken tanımladık PLC'm diye. Şöyle yapayım. PLC'm eşittir new PLC. Şimdi iki parantez açtığımda burada gördüğünüz gibi for S71200, S7500, burada rack ve slot ve IP adreslerinin girilmesi gerek. İlk başta ben CPU type'ımı, yani benim CPU tipimi seçmem lazım. Burada CPU olarak kullandığım S71200 modeline bir CPU kullanacağım için CPU type nokta S71200'ü seçmek zorundayım. Sonrasında virgül diyorum. Ve burada IP adresimi seçmek zorundayım. Yani IP adresimi belirtmek zorundayım. Burada 127.0.0.1 olarak yazıyorum. Şimdi bir sonraki ilerleyen videonun ilerleyen kısımlarında bunu anlatacağım size. Niye 127.0.0.1 diye seçtim. Şimdi bir de bizim PLC'mizin rack ve slot bilgilerini girmem lazım. O da 0 ve 1 olarak giriyorum. Şimdi bu rack ve slot bilgileri nedir diyecek olursanız, şimdi kullanacağımız PLC'miz bu. Siemens tia portalın içerisinde kullanacağımız PLC'miz bu. Burada bir rack 0 olarak gözükür. Yani şuranın tamamı bir rack'tır ve rack 0'ı kullanır. Slot bilgimiz ise CPU'muz şu an birinci slotta olduğu için 1 yazdım. Yani rack'ımız 0, slotumuz 1. Eğer 2, 3 veya 4. modüllerden birini kullansaydım buraya slot olarak 2 veya 3 yazacaktım programda.
Şimdi artık dedim ki benim PLC'm S71200, benim IP adresim bu ve bu PLC'nin rack ve slot adresleri de bu dedim. Ve artık diyorum ki benim PLC'm açılsın. Yani PLC'mle haberleşme kurulsun. PLC'm nokta open diyorum ve iki nokta üst üste deyip bitiriyorum. Şimdi asıl önemli konu burada. Hani biz dedik ki PLC'ye bastığımızda bağlanıyorsa eğer, PLC'mizde bir iletişim kuruyorsa buradaki durum kısmına PLC ile bağlantı kuruldu diye yeşil renkte yazmasını istiyorduk. Şimdi geldik. Önemli kısmımız bura. Şimdi ben burada diyorum ki if, bir if komutu yazıyorum ve diyorum ki PLC'm nokta is connected, yani bağlı ise, PLC'me gerçekten bağlandıysa buraya geleyim ve şimdi hani en ilk başta şunu söylemiştim. Bu durumda bir text bir de name kısmı vardır. Text sadece bu ekranda gördüğünüz isimdir. Ama name kısmı ise bizim arka planda kodları yazarken kullandığımız isimdir. O yüzden ben burada label 1 diyeceğim. Yani PLC'me bağlıysa label 1'in text'ine ben şunu yazmasını istiyorum. PLC ile bağlantı kuruldu deyip iki noktalı virgül dedim. Ve şimdi bir de diyorum ki bu yazının yeşil renkte olmasını istiyorum. O yüzden de dedim ki label 1 nokta fore color, yani arka plan yazı rengi daha doğrusu. Hemen yazınca zaten Visual Studio <clears throat> size bunu mu yazmak istiyorsunuz diye devamında silik yazıyla bir ifade getiriyor. Eğer ben burada tab'a basarsam direkt o silik yazıyla tamamlamış oluyor. Tabi color.white dedi, yani beyaz olmasını istemiyorum. Ben gri, yani green olmasını, yeşil olmasını istiyorum. O yüzden green dedim. Şimdi aslında benim PLC ile bağlantı tarafım bitti. Şimdi bir de bağlantıyı kes tarafına gelelim. Hani biz buna basarsak ne olacak? Onu söyleyelim. Ben burada dedim ki bağlan butonuna basınca PLC'm ile haberleşmem açılsın, aktif hale gelsin. Bu seferse bağlantıyı kes dediğimde PLC'm ile bağlantının kesilmesini istediğim için PLC'm nokta close diyorum. Ve hemen geldi. Tab'e basarak tamamlıyorum. Ve aynı zamanda diyorum ki bağlantıyı kestiğinde label 1'in text'ine Bağlantı kesildi diye yaz. Ve sonrasında da label 1'in fore color'ını, yani yazı rengini hemen gördüğünüz gibi color.green geldi. Buna tab'e basarsam color.green olarak tamamlar ama ben burada green'i red yapacağım bu sefer. Ve artık PLC ile bağlantı kısmının C# tarafındaki kısmı bitti yani. Şimdi bundan sonra artık Siemens tarafına, yani PLC tarafına geçeceğiz. Şimdi burada ilk öncelikle programı yazmadan önce aslında basit bir program yazacağız. Sadece bu videoda bağlantı nasıl oluşturulur onu göstermek istemiştim. Ama bağlantı oluşturmak için de bizim burada birkaç konfigürasyon ayarı yapmamız lazım. Onlardan bir tanesi de buraya geldiğinizde Protection kısmına geliyoruz. Burada Protection kısmında Permit Access with Put Get Communication, yani uzaktan bir kişinin erişmesine izin ver ikonunu tıklıyoruz. Ve yine de şurada da yani kullanıcı program aracılığıyla aygıtı konfigüre etmesine izin ver. Yine bunu da tıklayalım. Ve gördüğünüz gibi yine Protection tarafına geldiğimizde şurada önemli bizim için Full Access, yani tam erişim ikonunu da tıklarsak erişmiş oluyoruz. Eğer burada erişimi yasakla gibi bir ikon işaretliyse bağlanmamızda problem olabilir. Şimdi sadece bağlanma amaçlı basit bir program yazalım. Hemen bir start stop'la bir motor çalıştırma bağlantısı yapalım. Basit bir şekilde. Hemen buraya bir i0.0 adresi veriyorum. Şuraya i0.1 adresini veriyorum. Şuraya da q0.0 adresi veriyorum. Şöyle isim atayalım. Hemen şuraya stop diyelim. Aynı zamanda burada tagleri isim vermek istiyorsanız tag tablosuna gelmeden de rename tag deyip yeniden adlandır diyerek direkt buradan da isim verebiliriz. Arkadaşlar bunu da Siemens'te göstermiş olayım. Buna da motor diyelim. Şimdi geldim. Ben tabi elimde bir PLC olmadığı için simülasyon tarafını kullanacağım. Burada Start Simulation dedim.
Gördüğünüz gibi simülasyonumuz geliyor. Tabi birazcık gelmesi zaman alabilir. Çünkü iki tane ağır program açılı. Biri Siemens, biri Visual Studio. O yüzden birazcık gecikebilir. Şu an derleme yapıyor. Programımızda herhangi bir hata olup olmadığını derliyor. Şu an herhangi bir hatamız yok. Ben bunu yükle dedim. Burada hepsini başlat ikonuna basarsam PLC otomatikmen hemen başlatacak. Ve burada gördüğünüz gibi 192.168.0.1 IP adresi aslında bu PLC'nin ama bir PLC olmadığı için, sanal bir IP adresi olduğu için biz burada şu programı kullanmak zorundayız aslında. Arasında simülasyonla haberleştiği için bu programı kullanıyoruz. Aslında normal bir PLC ile haberleşmenizde direktmen kendi IP adresini yazabilirsiniz. Şurada gördüğünüz haberleşme için. Ama burada biz simülasyonu kullandığımız için bu programı kullanmak zorundayız. Net to PLC diye. Sizin de eğer elinizde bir PLC yoksa simülasyon üzerinden bir eğitim gerçekleştiriyorsanız bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi burada add dedim. Burada PLC IP adresini az önce gördüğüm şu IP adresini yazmak zorundayım. 192.168.0.1 diye. 192 168 0.1. Şuraya da bizim C Sharp'ta 127.0.0.1 IP adresi yazmıştık. Onu yazıyorum. Hani bu PLC'nin IP adresiymiş. Bu da bizim kendi IP adresimizmiş gibi arada bir köprü oluşturuyor. Şurada Start Server deyince running dedi. Şimdi artık gözlem tablosuna basıp gördüğünüz gibi online oluyorum. Yani şu an artık benim PLC'min çalıştığını düşünün. Şimdi ben burada yazdığım programı çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Yani artık yazdığımız program Form Application olarak geldi. Şimdi ben buna bastığımda gördüğünüz gibi PLC ile bağlantı kuruldu olarak yeşil olarak geldi. Yani ben aslında şu an PLC'mle bir iletişim halindeyim. Ve buradan bağlantıyı kes dediğimde de bağlantı kesildi. Tekrardan bağlantıyı kur dediğimde PLC ile bağlantı kurulmuş oldu. Yani biz artık PLC'mizle C Sharp'ta yazdığımız programı haberleştirmiş olduk. Şimdi bundan sonraki videomuzda ise bir veri nasıl çekilir? Yani burada siz bir start, bir stop, bir motorunuz var veya bir analog bilgi okuyacaksınız, bir sıcaklık bilgisi okuyacaksınız. Ve siz buradan bir SCADA programı oluşturmak istediniz. Hani burada motorunuzun şu an aktif olarak çalışıp çalışmadığını görmek istiyorsunuz veya sahadan okuduğunuz sıcaklık bilgisini, nem bilgisini işte veya bir basınç bilgisini görmek istiyorsunuz vesaire. Bu tür şeylerde PLC'den nasıl C Sharp'la bağlantı kurulduktan sonra veri okunur veya veri yazılır. Yani PLC'ye siz bir set değeri göndermek istiyorsunuz. Atıyorum sıcaklığım şu olsun diye. Bunlar nasıl yapılır? Bunları göreceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.